Merhaba, Ege Üniversitesi Kariyer Planlama Başarı Koordinatörlüğü ve Mezunlarla İlişkiler Ofisi olarak Vefa Yılı söyleşilerimize devam ediyoruz. Bugün yine alanında çok başarılı bir isim konuğumuz olacak. Ee, Sağlık Bakanlığı TÜSEB Proje Yönetimi Destek Daire Başkanı Sayın Batuhan Yeşilyurt bizimle. Hem Ege Üniversitesi'ndeki yıllarını hem de başarılarla dolu kariyer öyküsünü kendisinden dinlemek isteriz. Hemen bakıyorum, sayın konuğumuz da yayındaysa kendisine istek gönderiyorum. Merhaba.
Duyabiliyorsunuz değil mi?
Evet, evet Batuhan Bey, şu an sesiniz de net geliyor. Ben de alıyorum sesinizi. Benim sesimi net alabiliyor musunuz acaba?
Evet, evet alabiliyorum. Kulaklıkla ilgili ufak bir sorun var sanıyorum. Ee, hemen, evet.
Hı hı.
Sanırım oldu.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi kırmadınız. Çok yoğun bir programınız olduğunu biliyorum ama bizler için sizi konuk etmek Vefa Yılı söyleşilerinde çok değerli. Tekrar çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için bize.
Ben teşekkür ederim. Ee, benim için büyük keyif sizlerle birlikte olmak, sohbet etmek.
Çok teşekkürler. Biz sizi yakından tanıyoruz. Bir Egeli olarak da başarılarınızı büyük bir mutlulukla takip ediyoruz ama şu an ekran başında bizi ilk defa izleyen genç arkadaşlarımız da var. Onlar için böyle kısaca sizden biraz dinlemek isteriz. Biraz kendinizi tanıtabilir misiniz bizi izleyenlere?
Tabii memnuniyetle. Öncelikle çok teşekkür ederim böyle bir organizasyon için hem mezunları hem öğrencileri e, hem de akademisyenleri birlikte buluşturan bir platform haline geldi Mezun Ege gördüğüm kadarıyla. Sizleri de yakından takip ediyorduk açıkçası. Ee, ben e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı'nda görev yapıyorum. Beş yıldır burada görev yapıyorum. Bunun üç buçuk yılı yöneticilik, e, bir buçuk yılı da uzmanlıkla geçti. Öncesinde e, tabii iki bin sekiz yılında başlıyor Ege'nin e, ilk teması. iki bin sekizden sonrası yüksek lisans ve e, doktora eğitimi süreçlerinin devam etmesiyle birlikte sürüyor. Ege Üniversitesi bizim için hayatın bir bölümünde karşılaşılan bir üniversiteden biraz daha farklı. Ee, aslında altı yaşından itibaren sürekli olarak gelip gittiğim, çok severek e, ziyaret ettiğim bir şehrin çok kadim bir kurumu. Dolayısıyla iki bin sekiz iki bin on dört yılları arasında yoğun bir şekilde eğitim hayatı görsem de iki bin on dörtten sonra iş hayatı için de İzmir'de bulundum. Kısacası e, Ege ile ilişkilerimiz böyle diyebilirim.
Ne güzel. Biz e, tabii bir Egeli olarak bunu çok mutlulukla dinliyoruz ama şimdi biraz e, hem söyleşimizin başlangıcında biraz öğrencilik yıllarına dönmek istiyorum. E, Ege Üniversitesi Fen Fakültesi iki bin on iki mezunusunuz. Biraz o öğrenci olan Batuhan Yeşilyurt'u sizden dinlemek istiyoruz. Nasıl bir öğrenciydiniz ve çok başarılarla dolu da bir kariyer öykünüz var. Burada iyi ki Egeliyim diyor musunuz? Biraz bunu sizden dinleyelim.
E, kesinlikle diyorum. Ege Üniversitesi özel bir üniversite. E, bunu özel yapan şey de içindeki insanlar. E, halen görüştüğüm yüzlerce arkadaşım var. Hepsi çok iyi yerlerde. E, bu, buradan özellikle her, her birine gerçekten başarılar diliyorum. İnanılmaz pozisyonlarda e, çok güzel işler yapan insanlarla bir arada çalışma keyfini yakaladım. Öğrencilik yıllarıma dair e, çok net hatırladığım şey Ege Üniversitesi Fen Fakültesi'nin özel bir bölge olması. Çünkü Fen Fakültesi'nin kurucusu Profesör Doktor Yusuf Vardar'dan başlıyor hikaye ve bir nosyon sahibi ekiple kuruluyor. Öğrencilik yıllarımızda biz bu nosyonla yetiştik. Ee, her bir öğretim üyesi e, öğrencilere tam destek olan bir yapıya sahipti ve bu bizi tabii ki kenetliyordu, bizi daha iyi hissettiriyordu. E, fena bir öğrenci değildim. <laughs> E, Her ne kadar son doktora öğretimimde biraz bürokrasinin e, iş yoğunluğuna denk gelse de e, çok keyifle okuduğum, çok keyifle ders çalıştığım ve e, başarılı olmak için azmettiğimiz bir dönemdi diyebilirim. E, sosyal imkanlar, spor, sanat, kültür bu tarz imkanları doyasıya yaşadığım, dolu dolu geçirdiğim bir dönemdi benim için. E, bu vesileyle e, her birinde yad etmiş olalım.
Ne güzel, biz de dönem arkadaşlarınıza, hocalarınıza da yine selamlarımızı, sevgilerimizi paylaşalım. Ee, şunu da sormak istiyorum. Siz e, sağlık alanında çok önemli bir görevi de yürütüyorsunuz. E, sağlık alanında kariyer yapmak isteyen hem mezunlarımız hem de öğrencilerimiz için nasıl fırsatlar öngörüyorsunuz? Bir de sizin kariyerinizdeki dönüm noktası nasıl oldu? Biraz bu süreci sizden dinleyelim isteriz.
Çok güzel bir soru. Ee, Kapsamlı bir yanıt vermek istiyorum. Gerçekten sizle sohbet ediyor olmak e, bunun için bir fırsat. Her bir arkadaşa şöyle bir tavsiyeyle başlamak istiyorum. Çok nacizane. E, inatçı olmaları gerekiyor. Her bir isteğinin karşılığını alana kadar kırmadan, dökmeden ama çok da e, planlı bir şekilde aynı azim ve disiplinle her gün, her saat, her dakika e, çalışmak diyebilirim. Bu genelde zor bir şey çünkü bizler instabil organizmalarız. Her günümüz farklı geçiyor. E, şüphesiz e, ekonomik sorunlar bunun e, destekçisi şu vakitler. Her birimiz bununla e, yüzleşiyoruz ve dünyanın bir sıkıntılı dönemine denk geldik maalesef. Öğrenci arkadaşlarımın da aklında hep şu sorular var ve e, gelen maillerde hep onu alıyorum. LinkedIn'dan veya Instagram'dan. E, abi çok umutsuzum, ne yapacağım? <laughs> İş bulamıyorum, e, işte ailemle sorunlar var, şu var, bu var. Hepsine aşağı yukarı aynı yanıtı veriyorum. Biyoloji bölümü, moleküler biyolojiden mezun bir arkadaşın e, doğayı düşünmesi gerekiyor. Doğada o kadar fırsatlar, o kadar zengin bir ortam var ki aslında. Siz kendinizin farkındaysanız doğa da sizin farkınızda gibi bir felsefeyle başlamak istiyorum.
Güzel.
Dolayısıyla yılmamak diyebilirim ve kariyerin dönüm noktasında da e, çok böyle atalarımızın ve anne babalarımızın bir sözü geliyor hep aklıma. Su akar yolunu bulur dedikleri müddetçe her şey yolunda gidiyor aslında. E, bunun hep böyle e, aksini, e, daha fazlasını veya daha azını düşündüğü vakit insan tabii umutsuzluğa kapılıyor. Kariyerin bence bir tek tiyosu yok. Birden çok tabii ki tiyosu var ama Ege Üniversitesi'nden faydalanabilecekleri burada iki ana nokta görüyorum. Birincisi laboratuvar imkanları. E, şu an iki yüz yedi tane üniversiteyle çalışıyorum ve her birinin aşağı yukarı e, yönetim kadrolarından tutun da laboratuvar imkanlarına kadar inceleme fırsatı buldum ve gözlerime inanamadım. Benim alanımda e, demek ki Ege Üniversitesi bu noktadaymış dediğim günler oldu. E, bu farkındalık öğrencilerin mezun olmadan anlayabildikleri bir şey maalesef olmuyor. Özellikle yaşam bilimlerinde sanki tüm üniversiteler böyleymiş gibi e, düşünebiliyorlar ve sonrasında hayal kırıklığı oluşuyor. O yüzden birinci basamak yaşam bilimleri alanında laboratuvar imkanlarını sonuna kadar kullanabilecekleri bir üniversite diyebilirim. İkincisi, çok kıymetli arkadaşlarım da yayında. Her birine tekrar tekrar selamlarımı iletiyorum. Kütüphane. Yani çok basit bir şeydir bu. İnsan nefret eder artık her gün aynı yere gitmekten. E, sıkılır, bunalır, o da mı öyle, bu da mı böyle ama istikrarlı çalıştığınız müddetçe ve mükemmel bir kütüphanesi olan bir üniversiteden söz ediyorsak eğer, sizin için belki de e, muazzam bir ortam e, diyebilirim. Bütün bunları yapınca zaten kariyer kendiliğinden geliyor. Çünkü siz sadece e, öğrenmek, e, yaşamak, e, düzgün beslenmek ve spor yapmak durumunda kalıyorsunuz. Zaten böyle birisi olduğunuzda e, firmalar, e, devlet yetkilileri sizde bir farklılık görmeye başlıyor. E, kariyerimin dönüm noktası tam da bu an oldu. Uzunca bir süre e, doktora eğitimim sürdü, yurt dışına gittim geldim ve bu, bu noktalarda biraz fazla zaman kaybettiğimi mi düşünüyorum dediğim noktada e, artık özel sektör ve devamında devletin çeşitli sınavlarına girerek e, yükselme ve pozisyon edinme şansı buldum diyebilirim. E, kısaca böyle söyleyeyim.
Bence gençlere de bu süreçte olumlu olmakla ilgili çok cesaret veren bir mesaj oldu. Onun için bunu sizin gibi değerli bir isimden duymalarının da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz. E, şunu da sormak istiyorum. Pandemi gibi bütün dünya için çok zor bir sınav verdik ve ülkemiz de bu anlamda ilk yerli aşımız olan e, Turkovac bizim için çok kıymetli. Siz de bu süreçte bunu geliştirme aşamasına fon sağlayan, destekleyen bir kurumdasınız. Bu deneyimi sizden dinlemek isteriz. Bu çok önemli bir süreç. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şöyle çerçevesini çizelim. Turkovac ilk yerli kovid on dokuz aşımız olabilir fakat Türkiye çok güçlü bir ülke ve bin dokuz yüz yılların başına kadar başlattığı bir harekatı neredeyse iki bine kadar getirmeyi başarıyor ve aşı gibi, yaşam bilimleri gibi, moleküler biyoloji gibi alanlar aslında hep bugünü bekliyor. Dolayısıyla aşı geliştirme teknolojilerinde bizim öğrendiklerimiz bir nevi e, hep cebimizdeydi. Dolayısıyla pandemi gibi bir e, olay dünyanın başına geldiğinde Türkiye'den bazı e, projeler e, yürütülmeye başlandı. Bir kısmı Ege'de de yürüdü hatta. Türkiye'nin her yerinde yürüdü. TÜSEB de bunların içerisinde e, sağlık fon sağlayıcısı olarak, bakanlığın bir kurumu olarak destek verdi. Çok da tevafuk olan bir dönem. Bu biraz kaderin cilvesi de olabilir. Ben uzmanlığa başladığımda aşı projeleriyle başlamıştım. Yani aşı projelerinin değerlendirilmesi, onlarla ilgili bir takım idari süreçlerde görev alıyordum. Pandemi başladığında e, ne hikmetse klinik araştırmalarla ilgili bazı eksikler gö- göze çarptı ve aşıyı üretebiliriz ama faz birini, faz ikisini, faz üçünü e, nasıl yapabiliriz diye sorduklarında yine bir şekilde isim e, <laughs> benim önüme kadar gelmiş oldu. Üçüncü basamakta bu süreci yönetebilecek hani fonla ilgili bazı süreçler e, gündeme geldi ve yine e, o anlamda özel sektör deneyimi oldu. Çok böyle üçte üç tevafuk olabilecek, çok az rastlanabilen bir alan eşleşmesi ortaya çıktı. Ve Turkovac'ın geliştirilmesi esnasında ben Ege'nin bütün nosyonunu dibine kadar e, kullandım diyebilirim. E, bu noktada yani proje yönetimi, sarf malzeme temini, e, insan idare etmek, vefakarlık, cefakarlık, bunlarla ilgili bize öğretilen e, ne varsa e, kullandım. Bu işin tabii sosyal kısmıydı. E, öğrenci arkadaşlara bilimsel kısımda şunu ifade etmek e, faydalı olabilir. Dünya henüz e, aşı ile ilgili bütün süreçlerini tamamlamış değil. E, binlerce hastalık var ve bunların bir çok büyük bir kısmı korunmaya muhtaç. Dolayısıyla aşı çalışmaları e, ve ilaç çalışmaları e, her zaman bizler gibi bazı e, pozisyonlara ihtiyaç duyacak. Dolayısıyla bu konuda endüstriyel mikrobiyoloji olabilir, moleküler biyoloji olabilir, hatta botanik alanı olabilir. Çünkü bitki temelli aşılar da var. Moleküler biyolog meslektaşlarımın bu alanlara yönlenmesi kendileri için inanılmaz bir fayda diyebilirim. Şu anda ikinci doktorasını yapan arkadaşlar tanıyorum. Birinci doktorasını X alanında yapıp iki de aşı alanına yönelenler tanıyorum. Bu konu meslektaşlarım için bence çok top trend bir konu ve Sağlık Bakanlığı bu konuda e, inanılmaz adımlar atıyor. Dün Sayın Bakanımız, ki Yönetim Kurulu Başkanımızdır aynı zamanda, bir açıklama yaptı. Sağlık Vadisi kuruluyor, artık ilk adımlar atılıyor diye. Devasa bir merkez, Ankara'daki bir merkez ve bu iş imkanı.
Neden Ege'nin kalifiye öğrencileri buraya yönlenmesin? Neden farklı alanlar açılmasın? Neden network olmasın? Alumni olmak böyle bir şey diye düşünüyorum. Gençlerin, değerli arkadaşların önünde böyle bir alan var. Öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi, herkes bilim insanı olmak için fen fakültesine girmiyor. Bir kısım arkadaş özel sektör için giriyor, bir kısım akademisyenlik için. Bir kısım arkadaş ne seçmesi gerektiğini çok bilmediği için beklemede kalıyor. Ben o arkadaşlara bir tavsiye verebilirim. Ee, bürokratlık veya teknokratlık e, her zaman ihtiyaç duyulan bir sektör ve bu bölüm gözetmeyen bir sektör. O yüzden e, devlete, millete bir katkı sunmak istenirse eğer çok ufak pozisyonlardan, bakanlıklarda uzman yardımcılığı, uzmanlık gibi, idari personellik gibi kısımlardan başlamak suretiyle Sanayi Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı gibi, yani Ankara'nın çok iyi bildiği ama belki İzmir'in çok belki dile getiremediği bazı bakanlıkların önünün açık olduğunu ben çok net söylemek isterim. Bu üçüncü bir alternatif olarak akıllarında durursa çok e, faydalı olur diye düşünüyorum.
Harika gerçekten, bunları sormak da istiyorduk biz aslında böyle yayınımızın sonuna doğru. Var mı böyle tiyolarınız, önerileriniz? Bizim için önemli, özellikle gençlerin de sizden bunu duyması. Siz aslında satır aralarında vurgu yaptınız. Lisansüstü eğitiminiz var. Bu konuda nasıl bir strateji izlediniz? Ve şunu da öğrenmek istiyoruz. Tez çalışmanızda yurt dışında, Finlandiya'da da bulundunuz. Biz yurt dışı tecrübelerini, özellikle dijitalleşme, uluslararasılaşma Ege Üniversitesi'nde çok önemli iki hedefi. Erasmus'la birlikte yine yurt dışı deneyimi olacak genç arkadaşlarımıza, mezunlarımıza yine yurt dışı tecrübeyle ilgili neler söylemek istersiniz? Biraz bu süreci de sizden dinleyelim. Ya da nasıl bir karardı lisansüstü eğitim?
Evet. E, birinci yüksek lisansımda biraz e, lisanstaki TÜBİTAK projesinin desteğiyle yürüttüğüm bir süreç oldu açıkçası. Ve e, kıymetli hocalar o dönemde e, gerçekten çaba sarf ettiler bizlerin proje yapabilmesi için. Birincisi böyle başladı. İkincisi biraz daha farklıydı. E, moleküler biyoloji biliyorsunuz biraz daha hayvanlara yönelik e, deneyleri e, sürdürdüğü için insanlara yönelik deneylerde fizyoloji, temel tıp bilimleri gibi alanlara yönelmenin daha e, e, farklı sonuçlar doğurabileceğini fark ettim ve Adnan Menderes Üniversitesi Fizyoloji Anabilim Dalı'nda yüksek lisansa başladım. Ee, orada da yine kıymetli dostlarım ve hocalarımla birlikte çalıştık. Tam o sırada yurt dışı tevafuk oldu. Ee, bir e, Erasmus Plus hareketliliğinde Adnan Menderes Üniversitesi'nin Finlandiya ile ilk sözleşmesini imzaladık o dönemde. Bunun için bir takım girişimler yapmak gerekti. Bu bir maceraydı aslında. Ee, Ferhat Hocama buradan <laughs> selam söylüyorum. Yani inanılmaz bir çabaydı. Önce şunu söyleyeyim öğrencilere. Bir üniversitenin sayfasını açtıklarında Erasmus'ta X, Y, Z, T üniversiteleri görebilirler. Büyük kısmı şöyle düşünüyor. Ee, ben hiçbirine gitmek istemiyorum. Ben mesela Norveç'e gitmek istiyorum. Ee, ben e, belki de çok farklı bir ülkeye gitmek istiyorum. Ne yapacağım? Biz o dönemde bir strateji izledik. Dedik ki e, istediğimiz üniversiteyi Adnan Menderes'le bağdaştırabilir miyiz? Ve bunu başardık. Ege Üniversitesi'nde de bunu başardık bu arada. Ve o dönemde ilk giden Finlandiya'ya öğrenci olma sıfatıyla gittim ve yaklaşık işte sekiz ay kadar bir süre e, moleküler biyolojide temel tekniklerden biri olan genom düzenleme tekniklerinde bir e, lisansüstü eğitim aldım. Strateji tamamen Türk stratejisi. Hayatta kalmak, olabildiğince e, uzun süre e, daha fazla şey öğrenmek gibi bazı böyle <laughs> bizim coğrafyamıza has özellikler vardı. Tabii Finler bunu görünce şaşırıyor. <laughs> Çünkü e, saat altıdan sonra laboratuvarda kalmak çok normal bir şey değil onlara göre. Yani komik bir anımı paylaşayım. Yani, yani yedi buçuktan sonra kalmanın yasak olduğunu bilmiyordum ve yaka paça çıkartıldık resmen o dönemde laboratuvar. Sizin burada ne işiniz var filan diye. Halbuki biz e, <laughs> teknik öğrenmeye, e, tez yapmaya gerçekten çok hevesli bir fakülteyiz. Bu da bütün arkadaşlarımda hemen hemen vardır. Böyle bir tutku, böyle bir heyecanla e, yapılan her işin sonucunda olduğu gibi gerçekten biz onun ekmeğini yıllarca yedik. Finlandiya'nın bütün e, Academy of Finland'daki bütün hocalarımızın ortak görüşü şuydu. Türkiye'den ilk kez bir öğrenci geldi ve e, kurallarımızı değiştirdi. Mesela gri pasaportla giriş yasak, hususi pasaport ve Schengen gerekiyor. Özellikle biz üç ay daha kalabilmek için resmen Adnan Menderes ve Finlandiya arasında bir diplomatik bağ kurduk ve üç ay daha fazla pasaport aldık. Böyle hikayeler var. Ee, yani başında söylediğim şey hep aynısı. İnanılmaz bir inat gerekiyor. İnanılmaz bir azim gerekiyor ee, ki başarı arkasında otomatik olarak geliyor. O yüzden arkadaşlar tutku duymadığı, hissetmediği, beğenmediği e, hiçbir pozisyon için bence vakit kaybetmesinler. Sevdiği, beğendiği neyse sosyal e, olguları da ekarte ederek bu yönde ilerlemelerini tavsiye ediyorum.
Ne güzel, gerçekten biz de gençler hep bu herhalde son yıl yirmi birinci yüzyılın o zordan kaçan bir yanı var ama vazgeçmez olmak, değil mi? O yılmazlık becerisi çok kıymetli gerçekten. Bu söylediğinizde ne kadar özel bir örnek oldu buna. Eminim bunu gençler değerlendirecekler ve çok da güzel bir örnek var karşılarında. Siz aslında şunu da bahsettiniz, özel sektör tecrübeniz de var. Bu da çok önemli. Hem öğrencilerimiz hem de mezunlarımız için bu konuda neler söylemek istersiniz? Onlar için bu süreci nasıl değerlendirsinler? Var mı önerileriniz?
Evet, e, genellikle işletme gibi, e, iktisat gibi fakültelerden mezun öğrencilerimiz, mezunlarımız hep e, global şirketlerde çalışmak isterler ve kolaylıkla da bulurlar. Global bankalar, global sigorta şirketleri, e, inanılmaz güzel plazalar vesaire. Bizim biyolog arkadaşların bir umutsuzluğu var.
E, global e, bir şirket düşünmek zor derler ve gerçekten haklılar. Hep lokal laboratuvarlar, lokal hastaneler. Dolayısıyla biraz ufuk açmak gerekirse klinik araştırmalar diye bir sektör var ve ben bu sektörle e, yaklaşık on üç sene önce falan tanıştım. E, sektör kısaca şöyle: bir ilacın artık geliştirilmiş olan formülü üzerinde ileri çalışmalar yapacak arkadaşlar aranıyor. Bu arkadaşlar e, hastalarla, doktorlarla ve e, global ilaç firmaları. Bunun için tabii ki İngilizce vesaire gibi şartlar olsa da inanılmaz büyüyen bir sektör. Klinik araştırma sektörü. Benim tanışma hikayem dediğim gibi on iki on üç sene önce başladı. Ege Üniversitesi Hastanesi'nde denk geldik ki muazzam bir yapı kuruldu. Bugün Ege Üniversitesi klinik araştırmalarda ilk beştedir. İnanılmaz bir yerde. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Dolayısıyla özel sektöre yönelmek isteyen arkadaşlar devasa global firmalarla tanışabilirler. E, ilaç şirketlerinin kendi klinik araştırmalarında görev alabilirler. Roche gibi, Pfizer gibi, M S D gibi. E, yani umutsuzluk e, her yerde her zaman var ama benim bölümümdeki meslektaşlar için artık bu kalmadı. Bu çok eskide kaldı. Dolayısıyla biraz daha bu konuda ufuk açmalarını ve şirketlere yönelmelerini öneririm. Nasıl yönelecekler? Basit bir formülü var aslında. Ee, birkaç platformdan birini kullanıyorum ben. O da LinkedIn, en yoğun kullandığım platform. Burada insanlar gerçekten hiçbir şey beklemeksizin iş imkanlarını açıkça yazıyorlar, açıkça söylüyorlar, nasıl bir pozisyon istediğini tarifliyorlar. Bu bir yemek tarifi gibi bana göre. Yemek tarifinde eğer şunu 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 olsun diyorsa genç arkadaşımın yapması gereken ilk basamak oradaki tariflerin bir kısmını uygulamaya başlamak ve bugünden başlamak, yarın değil. Ee, belki şöyle düşünebilirler, ya benim hiç tanıdığım yok, hiç e, desteğim yok ve e, yani açıkçası hiç kimseyle de bugüne kadar iş mülakatına girmedim. Onun da çözümü var. Yani YouTube diye bir platform var. Giriyorsunuz ve mülakat edebiliyorsunuz. Ee, inanılmaz bir e, örgüt var yani baktığınızda karşınızda. H R örgütleri, yani Human Resources e, kaynaklarını kullanan insanlar var. Ve bunlar ücretsiz danışmanlıklar veriyorlar. Dolayısıyla böyle adım adım stratejik olarak bir hedef uğruna e, en küçükten başlamak suretiyle başlayabilirler diyorum. Fen Fakültesi meslektaşlarım. E, son olarak şunu ekleyeyim bir de. Özel sektörü sadece ilaç, aşı, tıbbi cihaz sektörü gibi düşünmemek de gerekiyor. Biyolojinin ve Fen Fakültesinin en önemli iş kaynaklarından bir tanesi gıda sektörü, tarım sektörü. Yani bu da tek bir bakanlık çerçevesinde Tarım, Gıda ve Ormancılık Bakanlığı'nın uhdesinde. Buralarda gıda tağşiş laboratuvarları, veteriner kontrol enstitüleri. Bu anlamda biyolo- bir biyoloğun inanılmaz bir iş ağı var diyebilirim. Asla mutsuzluğa, umutsuzluğa düşmemelerini e, öneririm. Çok fazla iş imkanı var aslında.
Şunu da sormak istiyorum. Birçok meslek grubu ve gençlerin aslında bizim yaptığımız söyleşilerde de en çok konuklarımıza sorduğu sorulardan biri e, yapay zekanın ve aslında robotik sistemlerin birçok bugün insana dair işin büyük oranda aldığı ve bunu bir tehdit olarak görüyor birçok meslek grubu. E, siz buna nasıl bakıyorsunuz? Yani bir tehdit mi yoksa çok büyük bir destek mi bu alanda eğitim gören arkadaşlarımız ya da mezunlarımız için?
Olaya şu açıdan bakacağım Ebru Hocam. E, yapay zeka öğrenmenin önündeki bir e, geçici bir tehdit diyebilirim. E, bir kısım öğretici rollerim halen devam ediyor. Kendi ekip arkadaşlarım da var, personellerimiz de var. Onlardan da aynı geri bildirim alıyoruz. Bir öğrenim sürecinde özellikle, özellikle bir bilim dalının lisans ve yüksek lisans öğrenim düzeyinde şu anda herkes ChatGPT'den rapor oluşturmanın derdinde. Yani Article View A I'den bir işte article yazabilir miyim? İşte bir PowerPoint yapabilir miyim? Ve yöneticim bana aferin desin derdinde. Hocam veya beni dersten geçirsin derdinde. Yapay zekanın bu anlamda bazı etik sorunları olmakla birlikte mezun arkadaşlar için faydalı, mezun olmamış arkadaşlar için faydalı ve zararlının tam ortasında gibi görüyorum. Mesleki açıdan da şöyle yaklaşacağım konuya. Bizim alanımız sonuçta bilimsel bilginin teknolojiye dönüşümü gibi bir alan. Bugün M R I teknolojisinin yaratıcısı bin sekiz yüzlü yıllarda Siemens, Almanya'da biliyorsunuz te- temel tohumlar atılıyor ve Siemens bugüne gelene kadar aslında tek bir şey yapıyor. X-ray ışınım grafisini doğru bir şekilde bir e, levhanın içerisinden geçirmeyi başarıyor ve bunun üzerine aletler kuruyor. Yani aslında e, yapay zekanın elde edemeyeceği e, hiçbir şey olmamakla birlikte Siemens gibi çok büyük bir firma dahi bunun üretim sürecine yapay zekadan destek alabiliyor. Dolayısıyla nerede kullandığınız, hangi hastaya derman olduğu bence burada çok kritik. Zehir mi, ilaç mı sorusu hep biliyorsunuz e, ilaçta gündemdedir. Yapay zekada mesleğimizi ele geçirmesi gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü inovasyon, inovasyon öyle hemen olacak bir şey değil. E, bir formül de yok açıkçası. Ve öğrenciler için de bazı konularda e, maalesef kısıtlayıcı olabilir. Yerinde kullanmalarını tavsiye ederim.
Son olarak şunu sormak istiyorum size. Bütün konuklarımıza da bunu soruyoruz. Özellikle Vefa yılında bizim için çok daha önemli. Çünkü alanda çok başarılı isimleri konuk alıyoruz. E, sizin gibi başarılı bir kariyer öyküsüne sahip biri. Bugün o mesleğinin başlangıcındaki o genç, çok genç öğrenci halinizde biraz düşünürseniz, buradan bizi izleyen gençlere kariyer mesajlarınız ne olur? Ya da yaşama dair son mesajlar vermek isteriz, neler söylersiniz?
Evet, bu, bu sorunuzu diğer e, konuklardan da dinlemiştim açıkçası katılmadan önce. Çok keyifli bir soru. Özellikle insana keyif veriyor. E, her şeyi çözmüş, bütün puzzle'ı halletmiş halimle <laughs> on beş yirmi sene önceye geri döndüğümde herhalde şunu söylerdim. E, çok fazla takılma derdim. Çok fazla kişiselleştirme. E, dünya senin etrafında dönmüyor. E, bütün sorunların merkezinde sen yoksun. Aslında e, her şey e, güzel olacak. Her şey e, sonunda iyi olacak. Sadece şu anda e, bir sınavdasın ve bu simülasyondan çıkamıyorsun. E, çıktığında farklı şeyler olacak. E, dua et ki buradasın. <laughs> E, çünkü çıktığında inanılmaz bir e, akış var. Bu akışın içinde belki kaybolacaksın ve yanında müthiş arkadaşların var. Daha çok eğlen, daha çok e, gül, daha çok gez, toz. Bunları kesinlikle söylerdim. E, bunlar kendime söyleyeceklerim aslında Ebru Hocam. Belki o, o günlere dön, dönen arkadaşlar için ve o günleri yaşayanlar için de şunu söylemek isterim. Ee, yaşadığımız e, düzen şu anda tamamen e, zorlayıcı şartlara sahip gibi görülse de biz buraya çok zorluklarla geldik. E, ben hep şu hikayeyi söylüyorum kendi çalışanlarıma. Yani Kral Arthur, İngiltere'nin kralı, sizin hiçbir zaman oturduğunuz koltuk gibi tüy bir koltukta oturmadı. E, veya Osmanlı padişahlarından bahsedersiniz. En zenginleri, en varlıklıları hiçbir zaman sizin sahip olduğunuz bir telefon gibi bir telefonun sahip olmadı. Hiçbir zaman sizin dinlediğiniz şarkıları dinleyemedi. Bir saniyede Reels geçemedi. Dünyanın öbür ucundaki bir bilgiye on saniyede ulaşamadı. Krallar, kraliçeler, Kleopatra dahil hiçbirisi buna erişemedi. Hiçbirisi. Bakın. Ve bunların hepsi ülke kurdu, ülke yönetti, inanılmaz sistemler kurdu. Farabi gibi, İbn Sina gibi inanılmaz alimler yetişti, Yunus Emre gibi. Bunların tümü sadece kitaplarla ortaya çıktı. Dolayısıyla sizin elinizdeki doneler şu anda her şeyi yapabilecek düzeyde ve bu sizi strese sokuyor. Siz sanki kalabalığın içinde yalnız gibi hissediyorsunuz. Hiçbir şey benim değil gibi ama her şey de benimmiş gibi hissediyorsunuz. Lafın özü, genç arkadaşlarım bu kadar bolluk içinde muhakkak ama muhakkak her sabah uyandığında ya evet bugün farklı bir gün olacak gibi bir heyecana kapılmalarını, bu heyecana inanmalarını isterim ben. Sakin olsunlar, çok fazla e, sıkıntıya düşmesinler isterim.
Harikasınız. Ne güzel. Hem insanın kendine hem yaşama inanmasıyla ilgili bence çok ilham veren bir e, söyleşi oldu. E, çok keyifli bir e, bizim için de gerçekten Vefa Yılı söyleşisi oldu ama biz sizden söz almak isteriz. Gençlerin de birebir belki sorularını size soracakları e, yüz yüze bir etkinlikte sizi kampüsümüzde ağırlayalım. Yeniden o size öğrencilik yıllarını da hatırlatacak güzel bir anı da olsun isteriz. Tekrar çok teşekkür ediyorum Batuhan Bey bize zaman ayırdığınız için.
Rica ederim.
Kalbim hep Ege'de. Ne zaman isterseniz hazırım. E, gelirim. E, hiç e, vakit, zaman gerçekten benim için önemli değil. Ege Üniversitesi çok özel bir yer. E, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir platformda buluşturduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Bizim için de iyi ki Ege'liyiz dediğimiz çok başarılarla dolu bir kariyer öykünüz var. Biz de sizin başarılarınızı yine yıllar içerisinde hayranlıkla, mutlulukla, gururla takip ediyor olacağız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.
Estağfurullah, siz de iyi ki varsınız. Sağ olun. Hoşça
Hoşça kalın. Hemen, evet, sanırım birkaç konuğumuza sorularınızı iletiyor olacağım. Tekrar bakalım. Evet, bazen böyle teknik gecikmeler oluyor ama sanırım birkaç saniye içinde konuğumuz yayında olacak.